Sırrı Sakık, e, o Sırrı Sakık açıklamasını getirebilir miyiz ekrana bir ya? Görebilir miyim Sırrı Sakık açıklamasını?
Tabii Ahmet Bey, bir de Sırrı Sakık bu açıklamayı Selahattin Demirtaş'la görüştükten sonra yaptı.
Oh, onu söylemek için istedim vallahi, evet. Şeye gitmiş değil mi?
Edirne'ye cezaevinde ziyaret.
Ee, cezaevinde Selahattin Demirtaş ziyaret etmiş. Ondan sonra bu açıklamayı yaptı. Hani o gözle bakılırsa ne kadar manidardır? Seyirci karar versin. İki seçimdir C H P'nin adaylarına oy verdik ama bize yapılan saldırılara güçlü bir destek göremedik. Şimdi kendi adaylarımızla seçime gireceğiz diyoruz. Onlar İmamoğlu kaybeder diyorlar. Bu bizim sorunumuz değil diyor Sırrı Sakık. Cezaevinde Selahattin Demirtaş'la görüştükten sonra yapıyor bu açıklamayı. Abdülkadir, sana bir şey soracağım. Ee, şöyle, e, yani bu sosyal medya biliyorsun bir çöplük.
Evet.
Herkes ağzına gelen her şeyi oraya yazıyor. Şimdi demin İstanbul'da aday çıkartması, hele Başak Demirtaş gibi bir ismi aday göstermesinin işte iktidarla DEM anlaştı. Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkaracaklar. Bak gördün mü işte Başak Demirtaş da aday olacak. Böyle bir anlaşma var. Oo bitti o iş, bitti falan diye böyle herkes üst perdeden yukarıdan yukarıdan konuşuyorlar. Yani ben bizim mahallede kahveye gidiyorum, orada da aynı şey. Ya bitti o iş Ahmet Bey, bitti. Onlar anlaştılar. Çıkacak çıkacak falan diyor mesela.
Doğru.
Var mı böyle bir şey?
Öyle bir şey yok Ahmet Bey. Hatta şunu söylediler. Kocasını cezaevinden kurtarmak için aday oluyor diye Başak Demirtaş'a bunu söylediler. Ya kocası, ya kocası evet yani kocası cezaevinde olan ve kaç yıldır direnen bir kadın için bu söylenmez.
İşte bunu da söylüyorlar. Ben artık onu ifade etmek istemedim.
Yani İyi Parti de ayrıldı. İyi Parti de ittifak yapmadı ki geçen seçimde, yerel seçimde ittifakı C H P'ye öneren İyi Parti'ydi. İyi Parti sayesinde yerel seçimde ittifak kuruldu. İyi Parti de ayrıldı. E şimdi diyorlar ki kardeşim biz sizi destekledik. Yerel seçimde destekledik. Genel seçimde destekledik. Ama siz her defasında bize ayıplı muamelesi yaptınız. Bizimle fotoğraf bile vermediniz. Biz bu sefer kendimiz açık ve şeffaf bir ittifak istedik. Siz de açık ve şeffaf bir ittifak yapmıyorsunuz. O zaman adayımı çıkarıyorum. Yani şöyle bir şey var. Bir partinin görevi muhalefetteyse C H P'ye seçim kazandırmakla yükümlü. Değilse işte iktidarla işbirliği yapıyor. İşte kocasını hapisten kurtarmaya çalışıyor. Hemen orada başlıyorlar onu itibarsızlaştırmaya.
Ben hiç böyle bir şeye tanık da değilim, böyle bir trafik de yok.
Peki
E, M H P ile Cumhur İttifakı yapan AK Parti, DEM Partisi ile ne pazarlığı yapacak?
İsmail Dükel bir şey mi diyecektiniz siz?
Evet, şimdi e, seçimler bitti. E, bittiğinde hani yine bu programdaydık, yine tarafsız bölgedeydik. E, hatırlayacaksınız e, eminim. Yani ben ilk şeyi söyledim. Ya bundan sonraki seçimlerde ittifak mittifak yapmasın C H P hiç kimseyle, herkes kendi adayıyla çıksın dedim ve bunu Doğru.
Doğru.
Hakikaten demeye de devam ediyorum. Süreç e, öyle ya da böyle bütün, efendim,
Öyle mi dedin? Sen mi dedin?
Evet, evet.
O günden beri söylüyor, doğru.
o günden beri söylüyorum, herkes kendi adayıyla çıksın diyorum.
Hatta ben onu eleştirdim. Bu seçimden sonra yapsaydı C H P için daha iyi olurdu dedim.
Herkes kendi adayıyla çıkarsa C H P kaybeder.
Yani bunu söylerken de şunu söyledim ama. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yüzde yirmi beş oyu var.
Geleceğe matuf.
Herkes o kadar oy benim, şu kadar oy benim diyor. Cumhuriyet Halk Partisi eksiye düşüyor. Yani yüzde yirmi beşten hani iki buçuk puan bile kalmıyor C H P'de. Yani herkes şu kantarın önüne çıksın, bir üstüne çıksın. Hani bir tartılsın, teraziye gelsin.
Şu tantana bitsin.
Kim, evet, kim ne çekiyor, ağırlığı neymiş, değilmiş.
O sayede artırabilir bile ayrıca, pardon. yirmi beşi de geçebilir senin dediğini yapsa normalde.
Yani aynen öyle. Şimdi neticede işte İYİ Parti, işte ne bileyim DEM'i, osu busu, herkes kendi adayıyla giriyor. Son derece doğaldır bu. Olması gereken de tam da bu aslında. Ha efendim e, sistem böyle bir zorunluluk dayadı, yüzde elli artı bir bilmem ne vesaire falan filan. E, bu, bu da yerel seçim arkadaş. Yani herkes kendi adayıyla girsin. Burada sıkıntı yok. Sıkıntı şurada. Eğer bir siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi'nin lehinde bir e, destek veriyorsa eğer, o tu kaka. Eğer aleyhinde bir bir gelişme gösteriyorsa, bir siyaset üretiyorsa o zaman kahraman.
Kimsenin T U K K ilan ettiği yok ki. Kim, kim T U K K ilan ediyor İsmail?
Şimdi o kahraman.
İsmail Dükel kim T U K K ilan ediyor?
Şimdi bak Abdülkadir Selvi, ben seni kesmedim. Sen de beni kesme lütfen, tamam mı?
Yok şöyle, yani kim T U K K ilan ediyor?
Yani bak ben ben sen ettin o zaman, ne bileyim, niye alındın ki üstüne?
Tam tersine ittifak yapmasa itibarsızlaştırıyorlar.
Ben Abdülkadir Selvi sen böyle söylüyorsun dedim mi? Niye alındın üstüne? Dur.
Şey, anla, şeyi anlamadık.
Hayır, kim diyorum yani, kim?
Tu K K diyen kim?
Heh.
Yani bundan önceki seçimleri e, düşünsenize, işte C H P, e, H D P eşittir P K K gibi bir sloganla gidildi.
Tamam.
Tamam.
Bugün H D P e, ya da DEM bugünkü adıyla yok bu e, formülde. E, bu formülde yok. E, canım o da kendi adayıyla bir girsin. E, Aynen ben de böyle düşünüyorum.
E şimdi bu formülde yokken denilse ki C H P hala P K K denilse o çelişki olur.
O da girsin ama yani bu da demokrasi bilmem ne. Dolayısıyla C H P ile e, bir e, ilişki varsa, pozitif bir ilişki varsa.
Ha şunu diyor Abdülkadir de diyor ki bir dakika ya bir anlaşacağız.
Bir çelişki olur.
Eğer diyor bu formül hayata geçtiğinde hala birileri bak C H P hala masa altından H D P ile işbirliği yapıyor, DEM'le işbirliği yapıyor derse diyor o zaman bu söylenebilir diyor. Öyle diyen yok ki diyor şu anda.
Canım öyle diyen e, var. E, yani nihayetinde e, bu hep söyleniyor işte C H P ile C H P ile işte e, DEM'in pazarlık e, içinde olduğu hala e, bir biçimde e, aynı şekilde DEM'in A K P ile pazarlık içinde olduğu da söyleniyor.
Şu anda. Şu anda.
Yani kulislerde neler olduğunu, neler bittiğini, neler söylendiğini hep beraber biliyoruz ve yaşıyoruz.
Sonuç itibariyle Sırrı Sakık'ın sözlerini tekrar e, görebilirsek eğer, orada da söylemek istediğim bir iki cümle var. Şimdi Sırrı Sakık gitmiş Selahattin Demirtaş'la görüşmüş, eyvallah güzel e, ve ondan sonra bir açıklama yapmış. Diyor ki biz C H P adaylarına oy verdik, doğru. Ondan sonra devam ediyor. E, diyor ki e, verdik, işte ge, biz zor duruma düştüğümüzde güçlü bir destek göremedik diyor. Bu doğru değil. Bu, bu biraz da haksızlık. E, çünkü e, kayyumlar atandığında, o davalar e, açıldığında vesaire olduğunda Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefet partileri, sadece Cumhuriyet Halk Partisi, diğer muhalefet partileri ya bunun da olmadığını, olması gerekenin bu olmadığı, kayyumun demokrasilerde adının olmadığı falan hep söylendi. Bu destek verildi bir biçimde. Ee, işte kazanamaz diyorlar, ee, arkasından da devam ediyor. Bu bizim sorunumuz değil ve Sırrı Sakık'ın sorunu olmayabilir bu. Yani evet, demin de sorunu olmayabilir, Sırrı Sakık'ın da sorunu olmayabilir.
Demin sorunu değil.
E, sorun kiminse o sahiplenir üstüne. Evet, sorunu değil yani. Çünkü bu e, artık e, iktidar ve muhalefetin bir e, iktidar mücadelesidir, bir yarıştır. Memleketin geleceğine dönük e, her iki tarafında düşünceleri bellidir. Bu düşünceler bir biçimde yarışacak. Yine aynı şekilde bu seçimlerde olduğu gibi. Sorun şurada e, Ahmet Bey. Yani eğer e, C H P, biraz önce söylediğim tekrar altını çizerek söylüyorum, C H P ile H D P, DEM bir ilişki içindeyse tukaka. Yok eğer değilse e, H D P ya da DEM, e canım yani demokrasi bu, istediği partiyle ilişki kurar e, ya da istediği adayla seçime girer. Bu doğru bir siyaset yapma tarzı değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi cevap verebilirsiniz.
Ha, şöyle, yani cevap verme açısından değil de M H P, H D P'de şöyle bir sorun yaşandı Ahmet Bey. Seçimden sonra biliyorsunuz H D P'nin kurultayı toplandı ve denildi ki biz iki seçimdir Türk solunu sırtımızda taşıyoruz ama bu kendi partimiz küçülüyor. Bu bize zarar veriyor. İkincisi, Zafer Partisi ile Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ'la yaptığı protokol e, H D P'de çok ciddi bir travmaya yol açtı. Ya biz bu protokolü yapan adamı dahi destekledik denildi ve H D P'deki o iç tartışma hem Türk solunu taşıma hem Ümit Özdağ'la protokol Mithat Sancar'la Pervin Buldan'ın eş genel başkanlıktan tasfiye edilmesine yol açtı. Ayrılmalarına yol açtı. Yani orada ciddi bir tartışma yaşandı. O süreçte bir de Selahattin Demirtaş şunu söylemişti. Dedi ki ben iki kez Cumhurbaşkanı adaylığı için partime müracaat ettim ama bana cevap verilmedi. O da C H P, H D P içerisinde bir tartışma konusu oldu.
Çünkü bir önceki seçimde Cumhurbaşkanı adayıydı Selahattin Demirtaş. Bunlar bir ikinci H D P bir yol ayrımına geldi. Şimdi H D P kendi başına girmeyi tartışıyor. Burada aslında pazarlık kapısını bitti şöyle, pazarlık kapısını uzun süre açık tuttular.
Tartışıyor mu, bitti mi?
Dediler ki Batı'da aday çıkarmayacağız. Ama İzmir'de Tunç Soyer'i aday gösterin. Biz de İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu destekleyelim diye bir teklifte bulundukları söylendi. İkincisi, Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in adaylığına karşı çıktılar. Bunlar dikkate alınmayınca H D P dedi ki özellikle dikkat ederseniz Tunç Soyer yerine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayının açıklandığı gece H D P dedi ki biz toplanıyoruz, adayımızı belirleyeceğiz. Bu tür süreçler yaşandı. Yani kendiliğinden oluşan.
Tamam, bitti mi şu anda?
Şu anda bitti. Sorun şu.
Yani şunu diyebilir miyiz? Bir dakika, bir, bir kavrayalım olayı. Ee, Onur sen de dinle. Artık e, aday çıkarmama ihtimali tamamen gündem dışı mı?
Gündem dışı.
Yüzde bir en azından.
Yani siyasetten Demirel meşhur sözünü tekrarlamayayım ama bence gündem dışı.
<laughs> Tamam. Yüzde bir ise sorun yok. Yani ta,
Bence gündem dışı.
Bence kendini bağladı. Bir
üzerinde konuşmaya değmez yüzde bir ise. Yani yüzde doksan dokuz çıkar,
Evet.
Çıkar mı?
çıkaracak.
çıkaracak. Aday çıkaracak.
Çıkaracak. Yani hiç kesin.
Başak Demirtaş'ı aday çıkarma ihtimali yüzde seksen.
Yüzde seksen.
Tamam.
Şöyle Başak
Bence durumu özetliyor.
Tabii bir şeyi de söyleyeyim.
Demirtaş'ı
Yani aday çıkarsa da çıkarmasa, seçime girse de girmese de DEM Parti P K K'nın siyasi koludur. Ben bu konuda bir, yani aday çıkardığı için DEM Partisi aman kahraman, aday çıkarmayınca tukaka demem ben.
O ayrı. O, onu tartışmıyoruz. Yok tabii.
Neyse odur.
Hayır hayır onu tartışmıyoruz.
ayrıca ba-
Bir siyasi analiz yapıyoruz. Yani demin e, demin e, deme yönelik siyaset eleştirisi yapmak ayrı bir şey.
Tabii tabii. De süreci görmeye çalışıyoruz Ahmet.
Demin aday çıkarmasıyla İstanbul seçimleri ne olur, öyle mi olur, böyle mi olur diye analiz yapmak başka bir şey.
Tabii.
Şu anda yaptığımız şey ikincisi, birincisi değil.
Çünkü diğer Ahmet Bey diğer taraftan belki konuşacağız.
ama Bayan
Mesela şimdi yeniden Refah'la ilgili de başka cephede şey yapılıyor.
Şimdi onu konuşacağız ya. Onu da konuşacağız.
O açıdan onu da konuşmamız lazım.
ben Bayan Demirtaş'la ilgili şimdi Bayan Demirtaş e, eğer İstanbul'da aday gösterilecekse ben
Konuşacağız, onu da konuşacağız.
Bayan Demirtaş deme kızarlar.
talibim.
Başak Demirtaş.
Hayır, Bay Bayan Demirtaş yani karışmasın diye.
<laughs> Olsun. <laughs>
Şimdi e, eğer İstanbul'da aday gösterirse ben talibim dedi.
Kadınlar kızar.
İstiyorum. Yani parti gösterirse ben istiyorum. Şimdi dolayısıyla Dem'i bağladı. O yüzden hani Başak e, Demirtaş'ı göstermemeleri için Dem'in çok kallavi bir gerekçeye ihtiyacı var.
Tamam.
Ben istiyorum dedi. Parti gösterirse talibim, bu yükün altından da kalkarım. Şimdi Dem ne diyecek de onu göstermeyecek.
O yüzden de ben e, yani çok böyle ciddi bir gerekçe gösterip ve de Selahattin Demirtaş'ı eğer denklem dışı bırakmak istiyorlarsa Başak Demirtaş'ı göstermezler. Ama tersi, Başak Demirtaş ben talibim dedi ve Dem'i bağladı.
Bu arada İsmail Bey'in sözüyle ilgili bir
Bak senin dediğin açıklama bu.
Ha.
Bu.
Okumak ister misin?
Evet, henüz DEM Parti diyor ki şimdi henüz e, DEM Parti'nin diyor.
Gel gel oku gel gel. Abdullah Bey, merak etmeyin, son söz sizin.
Evet.
bence dinleniyor bile.
Diyor, konuşmak istiyor.
Abdullah abi.
Gördüm yani.
Tabii, stratejik açıdan. Şimdi şöyle, e, henüz DEM Parti'nin öneri gelmedi ama halk Selahattin Demirtaş'ı ziyaret ettikten iki saat sonra.
Bunu ne zaman yaptı bu açıklamayı? Ne zaman etti?
Geçen hafta.
Cezaevinde, evet.
E, on gün oldu mu?
Bir bakayım.
E ama on günden sonra köprünün altından çok sular aktı.
Bir on gün falan oldu.
Bu açıklama hala güncelliğini koruyor mu?
Tabii ki. Ben hala istiyorum dedi.
Din
Sonra bir daha bir iki internet sitesine evet ben sözlerimin arkasındayım dedi.
Özellikle son cümleler üzerinden e, hani tartışma köpürüyor ya, ikinci cümle.
Ha. Henüz DEM Parti'nin bir öneri gelmedi ama halk ister partimizde uygun görürse düşünebiliriz. Bu durumda birilerine kazandırmak veya kaybettirmek için değil, İstanbul'da kazanmak için yarışa gireriz ve iddialı oluruz. Yani ben bu yükün altından kalkarım diyor. İddiasını da ortaya.
kazanırım mı demek istiyor?
Ya o der onu şey de söylüyor.
Her aday söyler.
Tabii her de aday da diyor.
Bu noktada bir şey ilave etmek istiyorum. İsmail Bey'in demin söylediğiyle de bağlantılı. Şimdi demin İsmail Bey dedi ki
Bu açıklamayı pardon
Teşekkürler.
demin
yirmi bir Ocak tarihinde yapmış bu açıklamayı.
yirmi bir Ocak.
evet demin demin H D P'nin oyu konsolidedir.
on iki gün falan.
Yani adayın e, Demirtaş olması ya da başkası olması ikinci planda önemli. Şimdi temelde bu doğru.
Yani H D, H D P seçmeninin sadakatine işaret ediyor.
Tamam, evet, evet. Ben de bu nokta tamam.
Batı'da çok, Batı'da sanki biraz oynuyor Hakan abi ya.
Tamam, şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu temelde doğru.
Yani.
Yani nedir? Oyu sekiz ise sekiz alır, yedi ise yedi, dokuz ise dokuz gibi dursa da sadece bu seçime özgü diyorum. Demirtaş soyadı nedeniyle birkaç puan fark ettirebilir dediğim o.
Bence
Yani
Tamam, ona bir itiraz yok zaten.
Yok, yok, evet.
tamam, hayır zaten etmediler de tanımlamayı yapıyorum.
benim itirazım var abi.
Yani ben şunu demiyorum. Demirtaş olursa dokuz alır, on alır, başkası olursa beş alır değil.
Onu ben diyorum abi.
Her halükarda yedi buçuk sekiz ama beş puan altı puan fark etmez.
Hakan abi onu ben diyorum. Çok fark eder.
iki üç puan.
üç puan edebilir, üç buçuk bile edebilir, iki buçuk. Benim tahminim iki buçuk, üç, üç buçuk civarı. O da yüksek bir oy İstanbul seçimi.
Ama
Yüksek ya, yani başa baş diyorsunuz.
Benim dediğim o.
bir de
Yani
Yani başa
none,
sanda
baş bir seçimde çok önemli.
bir, bir de düşük profilli bir aday çıkarırsa bir kısım oylar Ekrem İmamoğlu'na da gidebilir.
Aynen öyle.
Çünkü İstanbul'daki DEM Parti seçmeni Diyarbakır'daki kadar parti sadakati çok yüksek olan seçmen.
Melik de ona işaret
Evet, onun için iki
tabii
ediyor.
buçuk üç puan
tabii.
Eğer parti sadakati
o anlamda.
Batı'daki evet.
çok yüksek değilse orada o zaman e, Dem Partilinin, Dem seçmeninin yapacağı iş e, kazanacak adaya dönmesidir.
E öyle zaten. Onu diyorum işte.
Bir kısmı döner.
iki üç puan dediği o zaten.
İşte Başak Demirtaş olursa diyorlar.
E, Ekrem İmamoğlu'na dönmesidir. Yani
Hayır hayır. Başak Demirtaş olursa İstanbul seçmeni her ne kadar e, bölgedeki kadar
yok, Abdülkadir başka bir şey söyledi.
Anladım.
sadakat göstermese de Başak Demirtaş şeyi değiştirir, denklemi
Ha,
Değişti.
değiştirir diyor.
Başak Demirtaş adı olunca diyor Abdülkadir, e, H D P seçmeni verir Başak Demirtaş'a oyunu diyor.
Değişti.
Daha daha
Daha fazla verir.
Daha fazla verir.
Tamam.
daha daha
Evet.
Ha.
düşük profilli olursa da bir kısmı Ekrem İmamoğlu.
Çünkü Abd-